Sen var ya sen.
Wow.
Şu yani of çok iyi.
Neye? Off derken?
Yok yok. Şeye söyledim ya.
Oh! Ne çok iyi Gökhan, ne çok iyi.
E, basçı arkadaşımla devamlı göz göze. İnanılmaz bir şarkı bu. Stevie Wonder yani...
Gökhan basçı arkadaşınla göz göze olamazsın zaten.
Ya bakarken de beni...
Yani hayır, oradan bakamazsın da ona.
Ama görmüyorum orayı, ona bakıyorum oradan.
Ama onu biz anlayamayız. Gördün mü görmedin mi?
Ya yandan bakıyorum işte.
Tamam.
Merhabalar.
Merhaba.
Çok tatlı bir ses de süper. Yani şarkı da süper. Çok iyi bir yarışmacı.
Tat, anlamadım.
Teşekkürler.
Tatlı bir ses.
Çok yani çok hoş böyle sıcak, çok güzel geldi bana.
Bir dakika, sen normalde yorum yaparken böyle yumuşak olmuyorsun. Ne oldu sana?
Bak ya sen de niye destekliyorsun bana?
Hakikaten normalde bu derece net konuşmaz değil mi?
Evet, evet, böyle yani çok tatlı, çok romantik bir
Ben Steve Wonder,
Yumuşak, tatlı.
şeye girdin.
Steve Wonder duyduğum zaman çok sevindirik oluyorum yani. İnanılmaz. Çok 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 güzel söylediğiniz şarkı. İsminiz neydi?
Teşekkürler. Ceyda.
Çok güzeldi. Yani ya ne var?
Ceyda.
Ceyda, evet.
Çok iyiydi. Hadi bakalım.
Peki neden seni seçsin?
Yani çok çok beğendim. Ve bu şekilde ben bu, bu tarzda söyleyen arkadaşlarımla inanılmaz fikirlerim var bu sezon.
Ama Gökhan.
Ağzım şöyle yaptı.
Duydun mu?
<laughs> Bu sezon.
Evet.
Ceyda'yı bir tanıyalım.
Ka- kaç yaşındasınız?
E, yirmi dört yaşındayım. Viyana'dan katılıyorum.
Aa, bizim oradan. Viyana'da çok sevdiğim arkadaşlarım var da.
Öyle mi?
Evet.
Öyle mi?
Of.
Ter, yemin ediyorum terliyor şu an.
Terledim vallahi.
Vallahi de terlettin kız.
Çok çok seviyor musunuz Stevie Wonder?
Evet.
Başka şarkılarını da söylüyor musunuz?
Evet, Superstition var. Master Blaster, Jamming.
Oo.